Sevgili öğrenciler, bu videoda polinomlarda bölme, kalanlı bölme, kalansız bölme ile ilgili soru çözümleri yapacağım. Videoyu sonuna kadar izlerseniz faydalı olacaktır. Birinci soruyla başlayalım. X eksi 2 ile bölümünden kalan nedir demiş. Aslında bu sorunun çözümü çok kolay fakat zaman zaman bakkal bölmesini kullanmak gerekeceğinden biz bu soruyu bakkal bölmesiyle bir çözüm yapalım. Sonra da normal çözümümüzü yaparız. Şimdi 2x küp olması için burayı derecenin tamamlamak adına 2x kare ile çarpıyorum. Bakın 2x küp olur. Eksi 2 ile 2'yi çarptım. 4x kare. İndirgedim. Artı iken eksi, eksi iken artı yaparaktan sadeleştirmeleri de bakın götürdük. Önce neyi yazacağız? Büyük dereceleri yazacağız. Yani 4x kare eksi 4x artı 5'i de aşağı indireceğiz. Şimdi eksi 4x kare olması için eksi 4x ile çarpacağım. Artı 4x ile çarpacağım. Artı 4x kare eksi 8x olacak. Artı iken eksi, eksi iken artı olacak. Bakın yine gitti. 8x'ten 4x çıkarsa 4x artı 5 kalır. 4x olması için 4 ile çarpacağım. 4x eksi 8 olur. Artı iken eksi, eksi iken artı yapacağım. 8 5'ler kalan kaç olacak? 13 olacak. Şimdi kalanımız 13'müş. Şurası da bizim bölüm polinomumuz. Şimdi bu tip sorularda bakkal bölmesi yapılabildiği gibi siz verilen ifadenin kökünü bulup şu şekilde x eksi 2'nin kökü x eşittir 2'dir. Polinomda x yerine 2 yazaraktan kalanı çok kolay bulursunuz. Bakın hemen yazalım. 2 çarpı 2'nin kübü 4 çarpı 2 artı 5. 8, 16, 4 kere 2, 8 artı 5. 16, 5 daha 21, 8 çıkarsa kalan kaç kalır? Yine 13 kalır. Buradan şu bilgiyi verebiliriz. Bir px polinomunun x eksi artı a ile bölümünden kalanı bulmak için verilen ifadeyi 0 eşliyorsunuz. Eksi artı oluyor, artı da eksi oluyor. Polinomda x gördüğünüz yere ne bulduysanız o değeri yazarsanız direkt kalanı ne yapmış olursunuz? Bulmuş olursunuz. Eğer bu ax artı b şeklinde olsaydı yine 0'a eşleyeceksiniz. Buradan x eksi b bölü a olacak. Kalanımız yine p polinomunda x yerine eksi b bölü a yazarak elde edilecek. Bu gibi Değerleri soru içinde yine kullanacağız. Evet, x ile x hemen bakın 0'a eşitledim. Polinomda x yerine ne yazmalıyım? 0 yazmalıyım. Ya 0 yazarsam 2 çarpı 0 artı 1. 0, 0, 0 ne kaldı? 5 kaldı. Aslında x yerine 0 yazdığımda ben neyi buldum çocuklar? P1'i buldum. P1 benim aslında kalanım. Yani kalanım kaç arkadaşlar? 5. Üçüncü soruyla devam edelim. X artı 1'in x eksi 2 ile bölümünden kalan kaç demiş bakın. Hemen şu altını çizdiğimi tercüme edelim. Evet, x eksi 2 0 eşitledim. X'im 2 olur. Polinomda x yerine 2 yazarsam 2 artı 1 bizden ne istiyor arkadaşlar aslında? P3'ü istiyor, yani P3 soru işareti. Hemen ben x'e 3 seçiyorum bakın. Şurada. Direkt P3'e ulaşıyorum. 3 çarpı 3'ün karesi 5 çarpı 3 artı 6. 3 kere 9 27, 6 daha 33, 12 düş. 9, 3 kere 9 27, 6 daha 33, 5 kere 3 15 düş. Kaç olacak? 18 olacak. Yani Edirne doğru cevap olacak. Dördüncü soruya bakalım. Yine tercüme edelim bakın. Px x artı 1'e bölümden kalan eksi 2'ymiş. İşte şu qx'in x eksi 2 bölümden kalan kaçtır diyor. Hemen yazıyorum bakın. X artı 1 0 eşitlediniz. X eksi 1 olur. Demek ki burada p eksi 1'imiz kalan da kaçmış? Eksi 2'ymiş. Kalan da şöyle yazalım. K eşittir olsun. Buradan da x eksi 1 bölümünden kalan, yani 0 eşitlerseniz x eksi 1'i x1 olur. Q1 eşittir soru işareti. Öyle bir değer vermeliyim ki ikisini birden kullanabilmeliyim. Q1'i elde etmem için bakın şurada Q1'i elde etmem için x'i kaç seçmeliyim? Eksi 1. X'i eksi 1 seçersem p eksi 1 olur. P eksi 1'i bakın kullanabiliyorum aynı anda. Eksi 1 eksi 2 Q eksi 1 artı 2 5 çarpı eksi 1. Burası eksi 2 olacaktır. Eksi 3 Q 1 kaldı. 5 eksi 1 çarptım. Eksi kaç oldu? 5 oldu. Eksi 5'i bu tarafa attım. Artı 3. Eksi 3 Q1 her tarafı eksi 3'e böldüm. Q1'im kaç olur arkadaşlar? 1 olur. Yani Edirne doğru cevap olur. Evet. Fazla gittik gibi geri alalım. Evet. Yine bakın altını çizili olana bakalım. Önce şunu bir çalışalım. Ne diyor size? X eksi 2 ile bölümden kalan 8'miş. Yani 0 eşittir x2 olacak. Diyor ki size kalan P polinomunda x yerine 2 yaz. Kaç eşitle? 8 eşitle. Demek ki P2 8'i kullanacağım. Q2 katsayılar toplamını istiyormuş benden. Katsayılar toplamı içinde ne yapacaktık arkadaşlar? X yerine 1 yazacağız.
Q1 yazmamız gerekiyordu. Evet, Q polinomumuz Q çünkü Q1 bize ne olacak? Soru işareti. Yine soruya bakıyorsunuz. Öyle bir işlem yapmalıyım ki hem P2'yi kullanmalıyım hem de Q1'i kullanmalıyım. Yani şuranın Q1 olmasını istiyorsam x yerine kaç seçmeliyim? 1 seçmeliyim. 1 seçiyorum. Bakın 1, 1 daha burası P2 oluyor. 1 eksi 1 eksi 2 Q1 3 kere 1 3 1 çıktı. Kaç kaldı? 2 kaldı. P2'miz 8'di. Buradan eksi 2 Q1 olur. 2'yi bu tarafa atarım 6 olur. Sonraki adımda da her iki tarafı eksi 2'ye bölersem Q birimde arkadaşlar eksi 3 olur. Yani şunu düzeltelim. Evet. Yani Edirne ne olacak? Doğru cevap olacak. Evet, bir polinom verilmiş yine bize. Hemen bakın altını çizdiğim kısma bakın. X artı 1 bölümden kalan 4'müş. Hemen bunu tercüme edelim. X 0 eşitlerseniz eksi 1 olur. Kalan P polinomunda x yerine eksi 1 yazacaksınız. Kaç olacakmış? 4. P eksi 1 4'ü kullanmalıyım. Nerede kullanmalıyım? Qx x eksi 2 ile bölümünden kalan nedir demiş. Burada kullanmalıyım. Hemen x eksi 2 0 eşitlersem x2 olur. Q2 soru işareti. Bunu istiyor bizden. Çünkü x'e 2 yazarsam kalan Q2 olacaktır. Evet, odaklanmam gereken yer Q2. Ben x'i 1 seçersem Q2 direkt elde ediyorum. Bakın soru çözerken de x'e kaç vereceğimi oradan çok kolay tespit ediyorum. Q2 istiyorsam Q'ya bakarım. X'e 1 yazarsam Q2 elde ediyorum. Evet, yukarıya yazdığımda 1 eksi 2'den eksi 1 olduğunu 4 kere 1 4 1 1 daha Q2 olur. Eksi 4 1 5 daha kaç olur? 6 olur. Hemen çapraz çarpma işlemlerini yapalım. Şöyle bir de P eksi 1'imizde 4 olduğunu unutmayalım. Onu da yapalım. Öncelikle şöyle bir bakın 4 yaptım. 2 kere 4 8 4 daha 12 olur. 12 bunun altında 1 var. Sonra 6 çarpı Q2 eksi 6 kere 4 24 olur. 24'ü bu tarafa atarım. 36 6 çarpı Q2 olur. Her tarafı 6'ya bölersem Q2'yi de kaç bulurum? 6 bulurum. Yani Bursa doğru cevap olur. 4 işlemi isteyen siz gibi yapabilir. Evet, polinomda belirttiğine göre A kaçtır demiş. Bu polinomum Px olsun arkadaşlar. Evet, çapraz çarpım yaptığımda paydadan kurtulmuş olurum. Px x küp eksi 4x a eksi 2. Niye pay çapraz çarpım yaptım şimdi anlayacaksınız. Buradaki a'yı bulmak için sol tarafta x'i 1 seçersem bakın 1 eksi 1 p1 1 eksi 4 a eksi 2. Bakın 1 eksi 1 0. 0 ile P1'i çarptım. 0. Eksi 4 eksi 6 1 çıktı. Eksi 5 artı a olur. A da kaç olur? 5 olur. Eğer siz burada x'i 1 yazarsanız payda da 1 olduğu için tanımsız olacaktır. Bu sizin işinize yaramaz. O yüzden çapraz çarpım yapıp px polinomunu düzenlemiş olduk. Denizli doğru cevap. Evet. Yine aynı şeyi yapalım. B kaçtır demiş. Polinomun px olsun. Çapraz çarpım yaparken çarpanlarını ayırarak yazayım. Bakın x eksi 2, x artı 1 çarpı px olsun. Hemen şunun çarpanları x, x 2'ye 1 olduğunu görmeniz lazım. Bu da x üzeri 4, 3 x küp eksi a artı 1x artı 2b'ymiş. Şimdi iki tane çarpanım varsa iki tane x değeri vermeliyim. Önce x 2 versem şurası 0. Sonraki adımda tamamı 0 olur. 2'nin 4. kuvveti 16. 2'nin kübü 8 kere 3 24. 2a önünde eksi var ve eksi 2 ve 2b olur. Buradan 16, 24 daha 40. 2 düştük 38. Evet, öbür tarafa atarım. Eksi 38. Eksi 2a artı 2b olur. Hatta 2 ile kısaltırsam. Eksi a artı b eksi kaç olur? 19. Birinci denklemimiz bu olsun. Bizim diğer çarpanımızda x artı 1 de 0 eşitlerseniz x yerine eksi 1 koyarım. Bunu yeşil kalemle takip edin. X yerine eksi 1 koyarsam yeşil olmadı. Evet. Şurası 0 olur çocuklar. Bu 0 ise tamamı 0 olur. 0 eşittir. X yerine eksi 1 koyuyorum. Eksi 1'in 4. kuvveti 1. Eksi 1'in kübü eksi 3. Eksi 1 artı yapar. A artı 1 artı 2b. Buradan da bakın A artı 2b hemen şu şekilde yazalım. 1, 1 daha 2, eksi 1 öbür tarafa atarım. Kaç olur? Artı 1 olur. Taraf tarafa toplarım bakın şu iki denklemi. A'lar birini götürür. 3b eksi 18 kalır. B'de kaç kalır arkadaşlar? Eksi 6 kalır. Yani Denizli doğru cevap olur. Evet. 9. soruya devam edelim. Altı çizili olana bakalım. Önce bunu bir yazalım bakın. X eksi 3 ile bölümden kalan. X'i 0'a eşitlediniz. X eşittir 3. P'de x yerine 3 yazarsanız 3 eksi 1 kalan eşittir diyelim. Aslında sizden ne istiyor arkadaşlar? P2 istiyor soru işareti. Fakat x yerine 2 yazarsanız burada P2 ile bir işiniz olmaz. Ama A'yı bulmak için x yerine bir önceki soruya uygun 2 yazmak zorundayız. Ve burası 0 çarpı P2 olur. 4 eksi 2 artı A. Buradan 0 olacağı için 2 artı A. A'mız da kaç olur? Eksi 2 olur. Şimdi A eksi 2 götür yerine yazarım. Px'i elde etmiş oldum. Bakın şu an x kare eksi x eksi 2. Ve her iki tarafı da x eksi 2'ye bölerim. Ve böylece px'i Bir şekilde elde etmiş olurum. Bu tip polinomlarda mutlaka tam bölme olması lazım. Tam bölme ne demek? Bu kesin sadeleşiyor olması demek. Yukarısının çarpanları x eksi 2'ye x artı 1 olur. Çarpanlarını ayırdık. Demin de ayırmıştık. Deminki soruda da vardı bakın. Aşağıda x eksi 2 var. Bakın bunlar beni götürdü. Elimde px olarak şuraya yazalım. X artı ne kaldı? 1 kaldı. Ben ne istiyorum? P2 istiyorum. X yerine 2 yazarsam 2 artı 1'den P2'yi de kaç bulurum? 3 bulurum. Bursa doğru cevap olur. Evet, gördüğünüz gibi polinomlar öğrencilerin gözünde çok korkulur fakat çok zor değildir. Belli sistematik çözümleri vardır. Dikkatle izlerseniz mutlaka çözüme ulaşırsınız. Bakın yine px'in x eksi 3 ile bölümünden kalan kaçtır demiş. Yani bunun anlamı nedir? X'i 0, x eksi 0 eşitlediniz. P3 eşittir soru işareti. Yani kalan demek P3 demek. P3'ü bulmak için burada m'yi de bulmam lazım. Fakat m'yi bulmak için bu kez x3 yeterli değil. X kaç yeterli? 2 yeterli. 2'nin karesi 4. 2 kere 2 4. Bakın 2 eksi 2 bana ne verecek? Burayı P2 yazarsam m'yi verecek. Yani siz 2 eksi 2 0. Sonra 0 çarpı P2 0. Ne kaldı? Sadece m. M de 4 4 daha kaç olur? 8 olur. Ben P3'ü istiyorum. Şimdi hemen buraya x yerine 3 koyacağım. Bu kez 3'ün karesi 9. 2 kere 3 6. 3'ten 2 çıktı 1. P3 olur. M'yi de kaç buldum? 8. 9 6 daha 15. 8 çıktı. P3'te kaç olur? 7 olur. Yani Ceyhan doğru cevap. Evet, 11. soru. Hemen yine x eksi 2 ile bölümünden elde edilen bölüm demiş. Yani bu kez bölüm sormuş. O zaman x yerine 2 yazmakla qx'i de yok ettiğimi görüyorum. Bakkal bölmesi yapayım. Her zaman bakkal bölmesi arkadaşlar işe yarar. Takıldığınız her durumda kullanabilirsiniz. X eksi 2'ye böleceğim ve kalan istiyor benden. Elde eden bölüm istiyormuş. Hemen kırmızı kalemle yazalım bakın. X eksi 2 Q, zaten x eksi 2 var. Sadece qx ile çarpmam yeterli. X eksi 2 qx elde etmek için bakın çarptım. İndirgiyorum. Artı iken eksi yaptım ve bütün şu bölüm olduğu gibi ne yaptı? Götürdü. Elimde kalan x kare eksi 5. Tekrar x kare olması için nereye çarpacağım? X ile çarpacağım. X kare eksi 2x verecek bana. Artı iken eksi, eksi iken artı. Bakın x kareler de gitti. İndirgeye indirgeye en sonunda 2x eksi 5 kaldı elimde. Tekrar 2x olması için 2 ile genişleteceğim. Bakın 2x eksi 4 artı iken eksi, eksi iken artı. Bu kez de 2x'lerin gittiğini görüyorsunuz. Eksi 5'ten 4 çıkarsa kaç kalır? Eksi 1. Demek ki kalan eksi 1'miş. Bx'im de yani bölümüm de qx x artı 2'ymiş. Qx x artı 2 Adana doğru cevap. Evet.
X eksi 3 ile elde edilen bölüm ve kalanın toplamı hangisi? Yine aynı soru kalıbından yine bir bakkal bölmesi yapalım. Bu kez çarpanları ayırarak yazalım. X eksi 3, x artı 2 çarpı qx artı 3x eksi 5. Bunu kaça böleceğim çocuklar? X eksi 3'e böleceğim. Şimdi şunu da çarpanlarını hemen bakın şurada 6'da ayırdınız. 6'ya 3'e kaç? 2 yani eksi 3 olacak. X eksi 3, x artı 2. Şimdi bak x eksi 3 var zaten. Demek ki benim buraya x artı 2 qx ile çarpmam gerekiyor. Çarpıyorum. Bakın x eksi 3, x artı 2 de geldi şimdi. Qx. Taraf tarafa ne yapacağım bunu? Çıkartacağım. İndirgiyi indirgiyorum şu an. Bakın artı iken eksi yaptım. Hepsi gitti gördüğünüz gibi. Ne kaldı elimde? 3x eksi 5. 3x olması için artı 3 ile çarpmalıyım. 3x eksi 9. Artı iken eksi, eksi iken artı yaptım. Bakın yine 3x'ler gitti bu kez. 9'dan 5 çıktı. Kaç kaldı? 4. Kalan kaçmış? 4'müş. Ben ne istiyorum? Bölümle kalanın toplamı. O zaman kx artı bx x artı 2 qx artı 3 4 daha kaç yapar? 7 yapar. Bunu veren seçeneğimiz Ceyhan doğru cevap olur. Evet. Bir soru daha çözelim. Hemen hiç vakit kaybetmeyelim. Bakın x artı 2 eksi 4 olduğuna göre demiş. Hemen bunu yazalım. Yani x artı 2 0'a eşitlediniz. X'iniz eksi 2 oldu. Kalanımız da x yerine eksi 2 yazdığınızda kaç olacak? Eksi 4. Yani bunu kullanmalıyım. Nasıl kullanmalıyım? Hangisi x eksi 1'e tam bölünür demiş. Şimdi x eksi 1'e tam bölünmesi için x eksi 1, x yerine kaç yazacaksınız? 1. Polinomda x yerine 1 yazdığınızda kalan normal arkadaşlar 0. Çünkü tam bölmede kalan neydi arkadaşlar? 0'dı. Bu kez seçenekleri denemek istiyorum. Eksi 2'yi eksi 4'e kullanmam lazım. X yerine 1 yazmalıyım. X yerine 1 yazarsam burası p eksi 2 olur. P eksi 2 eksi 4 olur. Oysa ki 0 vermesi lazım. 0 vermedi. 1 koyduğunuzda p eksi 2 artı 2 oldu. P eksi 2'miz eksi 4'tü. Eksi 4 artı 2 eksi 2 verdi. Oysa 0 vermesi lazım. Yaramaz. Burada x yerine 1 yazdım. 1 eksi 3 yani p eksi 2 verir. Direkt yazalım artık. Evet. P eksi 2 olur. Artı 4. P eksi 2'yi ben eksi 4 bulmuşum. Bakın eksi 4 artı 4. Bu bana ne verdi? 0 verdi. Demek ki Ceyhan nedir? Doğru cevaptır. Diğerlerinin olmadığını görelim. Buna 1 yazarsanız x yerine 1. Burası P3 olur. P3 zaten tanımlanmamış bile.
Yine burada x'e 1 yazarsanız P3 eksi 1 olur. Dediğim gibi P3 tanımlanmadığı için Edirne ve Denizli'ye bakmanıza gerek yok. Evet, 14. soruyla devam edelim. Şimdi bakın şu altını çizdiğime bakalım ilk etapta. X artı 4'ün x artı 3 ile bölümünden kalan 2'ymiş. X artı 3'ü 0'a eşitlediniz. X eksi 3. P polinomunda x yerine eksi 3 yazacağız. Şimdi kalan eksi 3 artı 4. Bu bize kaç verilmiş? Bakın 2 verilmiş. Yani siz aslında P1 2'yi kullanmalısınız. Nerede? Aşağıdaki polinomlardan hangisi x eksi 1'e tam bölünür? Yine kalan kaç olmalı? 0. Yani siz x eksi 1 0'a eşitlediniz. X'iniz 1. Kalanınız da P1 kaç olmalı? 0 olmalı. Şimdi siz P1 2'yi de kullanarak seçenekleri deneyelim. Burası zaten P1 0 olacak. Direkt P1 yazsanız. P1 2 buldum ben. 0 vermesi lazım. 0 vermiyor. P1 2 idi. 2 artı 2 sana kaç verir? 4 verir. İşime yaramaz. 1 eksi 1. Burası P0 yapar. Artı 1. P0 tanımlı değil zaten. Buraya bakalım. Burada 1 yazarsınız. 1 eksi 1 0. P1 kalır. Eksi 2 var. Bakın P1'de kaç çocuklar? 2. Hop. 2 eksi 2 sana verir. 0 ve Denizli doğru cevap. Edirne'ye bakmaya gerek yok. Evet arkadaşlar. Polinomlarda bölme, kalanlı bölme, tam bölme, kalansız bölme, işte veya bakkal bölmesi denilen soru tipleriyle ilgili bir test daha çözdük. Umarım faydalı olmuştur. Videoları beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.